Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bir ay kadar önce mobilyalarımı boyadım. Sonucu hep beraber görelim diye bir ay kadar bekledim. Mobilyalarımı Marshall panel kapı boyası, su bazlı, şöyle Amerikan panel kapılar için ahşabın doğal görünümünü bozmuyor, yüksek örtücülüğe sahip. Evet, böyle bu boyamı kullandım. Boyamızı yapmak için şöyle bir küçük bir elimizde taşıyabileceğimiz kabımızı aldık. Şöyle rulomuz, sünger rulo. Boyamızı rulomuza yedirmek için şöyle bir kaba ihtiyacımız var. Veya kullanmadığımız bir kapta olur. Süngere iyice yerleştirmemizi sağlayacak. Ben ayrıyeten şöyle ruloyla yaptığımda havacıklar olmuştu. Balon balon. Geniş yerlerde bu fırçamı kullandım. Dar yerlerde bu fırçamı kullandım. Son kata geldiğimde tekrar rulomu alarak ruloyla boyamızı son kez yaptık. Rulomuzu çok böyle uçta da takılı olmasın. Şöyle sonuna kadar da takılı olmasın ki buralar güzel bir sonuç alalım. Şöyle şu şekilde açıklık kalsın. Rahat dönecek şekilde. Sonra bu rulomuzu şöyle boyamıza batıralım. Her tarafını almasını sağlayalım. Ve şöyle diğer kabımızda bu boyamızı iyice yedirelim. Ben boyayı yaptıktan sonra anlattığım için suyla gösteriyorum. Boya her tarafa işlemiş olsun. Şöyle iyice yedirelim. Aralıklı boşluklar kalmasın. Boyanın tamamını boşaltmadan çok az kabımıza koyarak birinci katı yapalım. Sonra diğer katlara geçeceğiz. Doğalgazı sonradan aldık. Şöyle odalarımızda böyle tahtaları kaldırıldı. Bazılarının kenarlardan, yatak odasının da ortasından geçirdik. Laminant yaptırmadan önce yatak odası takımımı boyamak istedim. 29 yıllık dolabım. İlk hazırlamaları yapıyoruz.
Komodilerimizin gözlerini çıkarttım. Balkona getirdim. Bunları boyayacağız. Yine aynı zımpara işlemini yapacağız. Sonra sirkeli suyla silip kurulayıp boyamızın ilk katını çekeceğiz. Zımparalama işlemini şöyle ince bir zımpara kağıdı ile yapıyoruz. Zımparaladığımız dolabımızı sirkeli suyla siliyoruz. Sonra kuru bezle kurutuyoruz. Aynalarımız boya olmasın diye bantla yapıştırıyoruz. Bura biraz bizi oyalayacak fakat uğraştığımıza değecek. Biraz sabırla, bu maskeleme bantı deniyor. Kağıt bantımızı bu şekilde yapıştırdık. Şimdi boyama işlemine geçeceğiz. Burada kızım üstten başladı, boyuyor. Hep aynı yöne boyamamız gerekiyor. Küçük olan yerleri küçük fırçayla geçiyoruz. Dolabımızın geniş olan yerlerini büyük fırçayla ilk boyadığımızda şöyle kuvvetli şekilde çöktürüyoruz. Sonra bu boyayı yayıyoruz. Bu aynalı kısmı yaparken küçük fırçamızı kullanıyoruz. Şöyle dikkatli şekilde yapalım. Birinci kat boyalarımızı yaptık. Balkonumuz, mutfağımız hep komodilerle doldu. Dolabımız birinci katta böyle oldu. Bir gün bekledikten sonra tekrar ikinci katı boyayacağız. Eşim dolabın iç kısmını, ikinci katını boyuyor. Ben fırçayla araları boyuyorum.
Yüklüğümüzün alt kısmı, yani çekmeceleri taktığımız yer, bu alt kısımları ben boyayacağım. Şöyle ince bir fırça aldık. Bu kısımları boyuyorum. Çekmece takılacağı için gerek yoktu fakat şöyle yine de bir hafiften yapalım dedik. İlk önce fırçayla gitmiştik. Şimdi ruloyla şöyle gidiyorum. Bu iç kısımlara iki kat yeterli gelecek. Kapaklarımızın bu aralarını şöyle ince fırçamızla iyice yedirerek iniyoruz aşağıya. Arkadaşlar üçüncü katı gidiyoruz. Akmalar oluyor. Oraları fırçayla hemen düzeltelim ki tortu kalmasın. Boyamızı yaparken her katında birer gün ara vererek boya yaptım. İyice kurumasını sağladım. Ara verdiğimiz zaman bu boyaları koyduğumuz kabları da muhakkak yakıyoruz. Çünkü ikinci seferde sonra o içinde kalanlar yumuşuyor ve pürüzlü bir hale geliyor. Ve boyamızın özelliğini bozuyor. Bu fırçalarımı da yıkıyorum. Böyle iyice sıktıktan sonra bir bezin üzerine koyarak iyice sızmasını sağlıyorum. Kızım yüklüğümüzün kulplarını boyadı. Eldiven takmamıştı fakat bu boyayı kullandığımızda mutlaka eldiven takalım. Yoksa tinerle çıkartmak zorunda kalıyoruz. Bu da benim gardırobumun eski kulplarıydı ve zamanla kırıldı. Yerine bunları aldık. Diğerlerine uyumlu olsun diye şimdi bunları da siyahla boyayacağım. Kızımın boya fırçasını kullanıyorum.
Şimdi ben burada bir köşemizde çay lekesi olmuştu. Onu silmedim. Şimdi sizinle beraber silelim. Çamaşır suyuyla sileceğim. Çamaşır suyu zarar verecek mi? Hep beraber görelim. Bu boyamızı tam bir ay beklettik. Bir aydan önce çizecek fotoğraf falan koymayalım. Yalnız 4 gün sonra içerisine ben elbiselerimizi falan yerleştirdik. Onlar zarar vermiyor. Fakat çizecek şeyleri koymayalım. Bir ay sonra koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi çamaşır suyuyla rahatlıkla silinebilir. Bir ay sonra bu işlemi yaptım. Bir de yağ çözle denemek istiyorum. Hep beraber bakalım yağ çöz zarar veriyor mu? Şöyle siliyorum. Şöyle kısa süre beklettim. Zarar vermedi. Burası yatak odası olduğu için yağ çözle silmemize de gerek yoktur zaten. Ayrıyeten vernik sürmüyorum. Çünkü vernik tozu çok çekiyor. Bundan önce zaten mobilyalarım siyah ve maun rengi, sürekli toz oluyordu üzerinde. Onun için artık yeter dedim. 29 senedir. Artık bundan sonra şöyle beyaz olsun istedim. Evet, tekrar bir bezle silelim bakalım. Siliyorum. Yağ çözünde zararı olmadı. Yine de yağ çözü fazla bekletmeyelim. Çayımızın lekesi çıktı çamaşır suyuyla. Yağ çözle de burayı sildim. Zarar vermedi boyamıza. Arkadaşlar, yüklüğümüzün iç kısmını 2 sefer boyamıştık. Gözükmeyen yerlere. Dışını 5 sefer boyadık. Yüklüğümüz bu şekilde çok şahane oldu. Komodimizin bir tanesi karyolamızın bir başına koyduk. Karyolamızın mobilyasını boyadık. Tuvalet masasını duvara yaklaştırdık. Diğer komodimizi şu şekilde yerleştirdik.
Bunların içini boyamadık. Yalnızca dışını 4 sefer boyadım. Gardırobumuz çok büyük. Duvardan duvara 6 tane kapağı var. 4 tanesi aynalı. Evet arkadaşlar, bu kadar mobilyamızın boyası ve kulplarını da boyadık. Hepsi 1800 liraya mal oldu. Laminantımız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.